Hallo, merhaba arkadaşlar. Almanca'daki ilk dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz alfabe. Alphabet. Almanca alfabede kaç harf bulunmaktadır? Almanca alfabesinde arkadaşlar 26 harf olduğu düşünülse de ekstradan 4 harfimiz daha bulunmaktadır. Bunlar nedir? E, Ö, Ü ve Eszett. Bunları birazdan alfabemizde bakacağız ve örneklerimizde de bakacağız. Bunlarla birlikte toplam sayı 30 olmaktadır. Yani 30 tane harfimiz mevcuttur. Arkadaşlar Almanca'nın okunuşu gayet kolay. Yani telaffuzu kolay. Eğer düzenli fonetik kuralları biliyorsak ve bunlara dikkat ediyorsak o zaman kolaylıkla bu telaffuzları çıkarabiliriz. Evet, bunun için öncelikle tabii ki alfabeyi bilmemiz gerekiyor. Ben şimdi en baştan en sona kadar alfabemizi tekrarlayacağım. Lütfen bir yandan da benimle birlikte tekrarlayın. Aynı zamanda notlarda almanızı rica edeceğim. Çünkü daha sonra bu okunuşlar bize lazım olacak. Evet, başlıyoruz. A, A, B, B, T, T, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z, E, E, Ü, Ü, Ö, Ö, Eszett, Eszett. Evet arkadaşlar, eğer notlarımızı aldıysak biraz daha detay kısmına beraber bakalım. Evet, Almanca'da artikeller bulunmaktadır. Örneğin bir harften bahsediyoruz. Az önceki alfabemizden bir harf seçebiliriz. Örneğin A harfinden bahsediyoruz. Das A. Veya B harfinden bahsediyoruz. Das B. C harfinden bahsediyoruz. Das C. Das Deutsche Alphabet. Almanca alfabe. Ve bunun gibi harflerden bahsederken artikel olarak das kullanıyoruz. Tabii ki Almanca'da sadece das artikelimiz yok. Bunun haricinde neler var? Der yani eril artikelimiz var. Die dişil artikelimiz var. Ve az önce bahsettiğimiz das cinsiyetsiz yani nötr artikelimiz var. Evet, tekrarlıyorum. Der, die, das. Almanca'da 3 artikel formumuz bulunmaktadır. Peki arkadaşlar, az önce özel harflerden bahsettik. Yani bunlar neydi? Bu noktalı harflerimiz değil mi? Telaffuzlarını tekrardan bir hatırlayalım. E, Ö ve Ü. Aslında şu iki harfe Türkçeden de aşinasınız. Sadece bu noktalı A yani umlaut A'ya tabii ki aşina olmayabilirsiniz. Ama bunun da okunuşu gördüğünüz gibi çok basit. Bunları biz aslında umlaut diyoruz arkadaşlar. Yani umlaut ne demek? Umlaut demek bu harflerin yani A, O ve U harflerinin üstünde iki tane nokta olması demek. Yani umlaut harfin kendi sesine sahip olduğunu ifade ediyor. Yani normal bir ünlü harften daha farklı telaffuz edildiğini gösteriyor.
Buna kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki biz bu sesleri kolaylıkla nasıl çıkarabiliriz? Şimdi bu noktalara dikkat edersek bunun aslında çok kolay olduğunu fark edebiliriz. Umlaut A yani E sesi nasıl çıkar? Bunun için Türkçedeki ev kelimesini örnek verebiliriz. Mesela ev kelimesini bir telaffuz edin. Ev kelimesindeki kısa E sesi gibi çıkar. Ev. Yani bazı kelimelerde sesi uzatabilirsiniz ama I sesine kaymamasına dikkat edin. Yani A sesini biz alfabede A olarak söylüyoruz. A, B, S. Ama umlaut A yani noktalı A hiçbir zaman I şeklinde okunmaz. Bunun için E sesini çıkartmamız gerekiyor. Sıradaki harfimiz nedir? Umlaut O yani Ö harfimiz. Bu sesi çıkartmak için de Türkçedeki göz kelimesini düşünebilirsiniz. Türkçedeki göz kelimesini ele alırsak eğer göz dediğinizde ne yapıyoruz? Dudaklarımızı aslında O şeklinde büzmüş oluyoruz. Göz. Aynı Türkçedeki bu kelime gibi düşünebilirsiniz. Yani Ö harfini okumak bu şekilde kolaydır. Sıradaki harfimiz ise Ü. Bu ses için aslında dudaklarımızı büzmek gerekiyor biraz daha. Ü. Tekrar edelim. Ü. Tabii ki bu sesi çıkarırken biraz komik görünebiliriz. Ama hiç problem değil. Amaç zaten öğrenmek ve bolca tekrar etmek. Şimdi tekrarlayalım. Ev kelimesi neydi? E. Ö. Göz. Göz. Dikkat edelim. Dudaklarımızı büzüyoruz. Ama uzun bir şekilde de söylemiyoruz. Göz. Ü'yü biraz daha uzatarak söylüyoruz. Yani Ü. Ü. O yüzden de dudaklarımızı büzmemiz gerekiyor. Ü. Evet arkadaşlar, 3 tane özel harfimiz bu şekildeydi. Sıradaki ise Eszett. Bu da dördüncü özel harfimiz oluyor.
Bu ses aslında arkadaşlar iki sesten oluşmaktadır. Yani iki harften oluşmaktadır. Bu şu anlama gelmektedir. Buna biz aslında ligatür diyoruz. Yani ligatür nedir? İki tane harften oluşması durumu. Eszet'i biz aslında çift S olarak da kullanabilmekteyiz. Buna Almanlar scharfes S diye de söylüyorlar. Yani keskin S. Scharfes S. Yani çift S olarak da adlandırılıyor. Okunuşu her zaman aynı. Alfabedeki okunuşu Eszett diye okunur. Ama kelime içerisinde yazarken çift S olarak da yazılabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ama gayet basit bir kullanımı vardır. Evet arkadaşlar, notlarımızı aldıysak eğer tekrarlarımızı bolca yapalım lütfen. İlk ders önemli bir dersti çünkü. Hoşça kalın, görüşmek üzere.